Son dönemde adı sıkça duyulmaya başlanan akran zorbalığına karşı Milli Eğitim Bakanlığı'nın yürüttüğü psiko eğitim çalışmalarına ve soruna dair ailelerin nasıl bir tutum takınması gerektiğine yakından mercek tutacağız.
Ekonomi,
Arz, talep, para, döviz, borsa, yatırım, emek, sermaye, kar.
Politika,
Oy, sandık, seçmen, vekil, meclis, koltuk, muhalefet, iktidar.
Spor,
Ahlak, karar, azim, çalışma, ter, yarış, barış.
Yaşam,
Kadın, erkek, doğum, genç, yaşlı, kargaşa, sevinç, hüzün, aşk, güven, gündem.
Dünyanın haberi gündemde.
Hemen gazete başlıklarına geçelim. Hürriyetle başlıyoruz. 400'ü bulamazsak millete gideriz. Cumhurbaşkanı doçentlik. Parayla doçentlik makalesi yazıldığı iddialarının peşine düştüm. Gördüklerime inanamadım. Onlarca şirket bu işi yapıyor. Sahte makalenin bedeli 6.000 dolara kadar çıkıyor. Kredi kartına 12 taksit yapılıyor denilmiş Hürriyet muhabiri Melike Çalkap'ın yazısında birinci sayfaya yansımış. Bu önemli bir sorun. Dolayısıyla kaliteyi yükseltmeye ihtiyacımız varken böyle saçmalıklar gündemimizden düşmüyor. Suç teşkil etmiyormuş. Stockholm'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maketinin asıldığı eyleme dair İsveç yargısından skandal bir savcısı terör örgütü PKK tarafından gerçekleştirilen eylemin suç teşkil etmediğine hükmetti. Bu kovuşturma sürecinin daha ileri bir aşamaya geçmesinin önü kapanmış oldu. Yine de karara itiraz hakkı bulunuyor denilmiş. Ve ne olur sesimizi dünyaya duyurun. Taliban tarafından eğitim çalışma hakları, parka gitmeleri ve spor yapmaları yasaklanan çok sayıda Afgan kadın Hürriyet aracılığıyla dünyaya seslenmiş. Bu arada Afgan vekil öldürülmüş. Eski Afganistan milletvekili Mürsel Nebizade evinde vurularak öldürüldü. Saldırıda Nebizade'nin koruması da can verdi deniliyor. Sabahın ardından, özür diliyorum, Hürriyet'in ardından Sabah gazetesine geçelim. İpe un serenleri kadınlarımız asla affetmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafıyla verilen haber. Başkan Erdoğan, Şule Yüksel Şenler Vakfı binasının açılışında başörtüsü ve aile konusunda kaçak güreşmenin hiçbir bahanesi olamaz dedi.